Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fall Guys oynayacağız. Evet, yanımda kimse yok. Nerede? Evet arkadaşlar, bugün Fall Guys oynayacağız. Evet, Fall Guys'a hemen girelim. Bu arada karakterimi değiştirdim. Bileklikleri aldım. Şu Fireworks vardı, onu şey yaptım. Arkadaşlar Fireworks onu aldım. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar beğenirsiniz umarım videoyu. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Burada 4 Temmuz'da canlı yayın sözüm vardı arkadaşlar. Onu yapamayabilirim arkadaşlar. Çünkü 4 Temmuz'da basketbol antrenmanının olduğunu unutmuşum. Yani yarın basketbol antrenmanının olduğunu unutmuşum. Yani o yüzden belki gelemeyebilir ama belki gelebilir. Neyse arkadaşlar, şimdi doğru değiş. Evet, şu an oluyor, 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 oluyor. Diyor, inanamıyorum. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Evet, şimdi hemen başlıyoruz videoya. Bu birincisi zaten fail oldu arkadaşlar. Bu ikincisi. İkincisini çekiyorum. Yeter! Fall Guys'ın 4. bölümü bu. Arkadaşlar ciddi söylüyorum, ben şey yapabilirim. <laughs> Nasıl kurdum kapıyı? Şey yapacağım ben arkadaşlar. Yok şu. Ben şey yapacağım. Aralarından şey yapacağım ben. Neydi adı? O Supraland gelecek ve arkadaşlar şöyle ki ben Supraland gelecek. Supraland sözüm var size. Unutmayın onu. Yorumlara falan yazarsınız. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. O parkuru ben cidden bitirmeyi düşünüyorum. Roblox parkurunu. Onu ben yapacağım. Bitireceğim. Shift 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 tut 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 tut. Tut. Hadi bakayım, adamı hem tuttuk hem de önüne geçtik. Lan. Ya yazık ya. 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 AFK yazık ya. Yazık ya. Tombul tombul. Çok tombul böyle. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. 41 qualified. Qualified. Burada o parkuru cidden bitirmeyi düşünüyorum. Yeni bir kayıt sistemi aldım. Kesebiliyorum falan. Oy, bunu çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Ciddi söylüyorum. Magic for Player. Speed Circuit.
Kekar. Speed kekar. Bu şeye benziyor ya, bir tane haritayla aynı. Sadece bu oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Aa, lap 1 lap 2 var. Lap 1 lap 2. Tur 2 tur 1. Bu arada bunun farklı insanlara gelmesini istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Mesela Talha'yla gelebilir, başka birileriyle gelebilir, Doruk'la gelebilir, onunla gelebilir, bununla gelebilir, şununla gelebilir, başka birileriyle gelebilir. Aa! Oy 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 ya bir çıksana birader ya, ben hızımı almışım orada. Böyle gazımı almışım ben orada. Lan bir çık la. Boing oy. Oy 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 ya, işte oldu mu şimdi? Go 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 go. Bu arada cidden iki kişilikte duo survival. Lap 2, Lap 2'ye geçtik. Tur 2, tur 2, tur 2, Lap 2, Lap 2, Lap 2, Lap 2. Oy. Hiç yapmadan, hiç yapmadan. Aga be. Oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi? Oha, ben cidden birinci miyim lan? Yes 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 yes, adam arkamda. Oldu mu şimdi? Ya oldu mu şimdi? Cidden oldu mu? Adam oradan geçiyor ama burası daha iyi bence. Uy, çekti mi yanmına? Çekti mi yanmına? Burada şu an küfür ettiğimi algılayanlar olabilir. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben videolarımda küfür etmiyorum. Hadi. Hadi. İşte bu. Ha, ikinci olarak bitirdim. İkinci bitirdim. İkinci olarak bitirdim. Aga be, birinci olarak bitirecektim ha. Hop ya. Hop ya. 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 Ay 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 ay, koş koş koş. Oğlum mal mısın? Koşsana ya. Runs over. Top 20. Top 20. Evet. Kayıt başlamamış, şaka yapıyorum. Zaten kayıt başlamasa bunu nasıl izleyeceksiniz lan? Uuu, isimleri göstertir. İsimleri göstertir. Göstertir isimleri. Next up is nokta nokta nokta. Nekta beyaz. Bla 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 bla. Hit paradate. Hit parade. Hit parade. Belki yani belki bir ihtimal bunu, oha bu ne lan, ben bunu ilk defa oynuyorum. Ha oyna, ilk defa değil, ilk defa değil. Arkadaşımla dün gece baya baya bir şeyler yaptık. Yani aslında video çekmeye çalıştık da. Bu arada tekrardan söylüyorum, parkuru çekebilirim.
Bu arada arkadaşımla cidden şey yaptıydık biz. Yani bayağı harita falan gördük. Yani artık böyle sizin hiç görmediğiniz haritaları ben görürsem böyle garipsemem. Anca böyle olur zaten. Ben ne güzel gidiyordum orada tereyağından kıl çeker gibi. Git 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 hadi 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 hadi. Çık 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 çık. Bunları görünce tavuk aklıma geliyor yani tavuklar. Ay. Bu arada ben Minecraft çekmez oldum ya. Arkadaşlar Minecraft oynamaz oldum. Ne güzel atladım ama. Abi. Ha yapıyorum ya, çok kolaymış. Sure. Yeah, 5. olarak bitiriyorum. Arkadaşlar ne güzel professional olduğumu size göstermek istiyorum. Kim yapacak acaba? Kim yapacak? Düşüyor, düşüyor, üstümdeki düştü, yanımdaki tek 17 qualified. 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 Qualified ne demek ben hala? Qualified ünlem. Qualified. Bağırıyorum yani. Hadi ne çıkar lütfen o çıksın. Aa bu ne? Aa bunu hiç sevmiyorum ya, bu survival. Gold var sadece. Gold kalmış, gold. Gold madalya kalmış. The Svella. Svella. Bu arada edit yapmayacağım galiba, bilmiyorum. Oo! Kayıt kaç dakika olmuş? 8, 10, 8, 20. 8, 21 oldu hatta şimdi. Yapmayın. Ne oluyorsunuz? Ho ha ho ha. Aa, aa! Git zıpla. Koş. Aa, gidiyorum. Çok korkuyorum şu anda. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. İşte bu. Mo. Son 15 kişiye kalmıştık. 11 kişi. Ben son 9'a kaldım biliyor musunuz? 11 kişi gelecek. Oh. Oh. Ölüyordum. <laughs> Çok iyi, çok kötü. Tiptoe gelsin. Tiptoe çok komik. Valla Tiptoe çok komikti. Arkadaşlar bu arada Ne oldu lan? Final! Final Hexagone bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Ciddi söylüyorum, bunu bilmiyorum. Bu ne? Bir yerlerde görmüştüm. 3 taban. He. Oha, bu neymiş? He. Be last fall guy standing above it. Ne olacak? Abi ben gene mi en öndeyim? Eliminator. Hadi 10 kişi elen artık lütfen. Ha, hayır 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 hayır. Hadi geç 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 geç. Easy'miş. Yeri gelince de tek ben mi kaldım la burada? Tek ben kaldıysam oho. Aa, gidemedim. Aa, çok kötü çok kötü. Aa. İki kişi elendi ya, elensene. Hayır hayır, elenme elenme. Lütfen. Lütfen. Hayır hayır, elenme. Ben iyi gidiyorum bence. Burada da dur dur. Zıplaya zıplaya git. Zıplayıver çekirge. Uy, çok düştüm, çok düştüm. Ya! Nasıl? <laughs> Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Ya ben düşmeyecektim ne güzel. Ben niye düştüm ya? Ben niye düşmüş olabilirim ya? Ben niye düştüm? Niye düştüm? Niye düştüm? Niye? Niye? Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Niye düştüm? Of, kafayı yiyeceğim ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Fall Guys'ın 5. bölümünün gelmesini istiyorsanız 5 like'ın üstünde atın arkadaşlar. Minecraft çekmemi istiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.